Kripto Batuhan kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu uyarıyı yapmak zorundayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Şimdi Wink'in part serisine devam ettiğimizde şöyle bakalım. Wink'i şöyle bir yine ele alalım. Bu arada Wink'le ilgili yukarı koydum. Çok güzel bir video hazırladım. Wink bir dolar olur mu şeklinde başlıklı. Onu da izlemenizi özellikle şiddetle tavsiye ederim. Şimdi Wink, Wink, Wink. Bakalım bu Wink ne, bu başa bela Wink ne? Bakalım bir. Şimdi açıkça söyleyeyim, yani şu tepe e, oluşturulan noktadan sonra kırılım gerçekleşir diye bekliyordum ben. Ve o noktada bir kırılım gelmedi. Aşağı doğru görüyorsunuz. Aşağı trendine çizgisine doğru bir aşağı doğru şöyle bir düşüş geliyor. Hatta on üç dirençlerinin üzerinde tutunması gerekirken şu an on üç dirençlerinin de, direncin de aşağısına düşüyor durumda. Ya ben şu düşüşün zaten hani ben tek şunu anlamadım. Mumların bu kadar hani kırmızı kapatması, özellikle Wink'in şu belli bir aralıkta sıkışıp bu kadar çok satış yemesi hala da çözmüş durumda değilim. Yani hani ya şu güzel bir haber gelmesi gerekiyor Wink tarafından yukarı yönlü çıkabilmesi için. Hani bir tetiklemesi gereken bir şeye ihtiyaç duyuyor. Ya da bu seviyelerde hani on üç direncine bu kadar tutunmuş bir coin hala da aşağı gitmesinin yani sebebi, tek bir sebebi vardır. O da yani artık belli bir noktada alış ve satışlar konusunda aşırı derecede baskılanıyor. Başka ben bir sebep göremiyorum. Yani alış ve satış sebebiyle bu kadar baskılanmasa bu kadar hani bir coin yani bu kadar hani hep bir çizgisinde on üç direncine çok sağlam bir şekilde sonuçta yer edindi. Hani on üç direncine bu kadar sağlam yer edindi. Bu kadar süre on üç direncinde durdu o. Yani sabırları bile tüketti ama hala daha on üç direncinden yukarı artık on dört direncini ya da on beş direncine doğru hareket etmesi gerektiğini umarken, ha şöyle söyleyeyim. Bak, bak hemen dediğim gibi bakın bir alışla satış arasında gayet de sıkışmış durumda. Gayet sıkışmış durumda. Bunu net ben söyleyebilirim.
Ha, yukarı yönlü bir sıçrama ben yakın zamanda artık bekliyorum. Bu hafta olmasa haftaya bekliyorum. Çünkü hani şöyle söyleyeyim. Hani bir on beş direncini dene. Bir on üç, hani on üç nokta direncindesin sen, bir on beşi dene. Yani bir on altıyı dene. Ya da belli bir yükselişler yap. Hani bu kadar aralıkta, bu kadar on üç direncine bu kadar tutulan bir coin ben daha önce gördüm mü görmedim mi şu an ben şaşkınım açıkçası. Ha, şu anlık bir kötü bir hava sezmeyin. Hani kötü bir hava sezmenizi istemiyorum. Şimdi kötü bir durum yok. Ama bunun altına düşerse hani on bir seviyeleri bizim için korkutucu seviyeler olduğunu bilin. on bir seviyelerine düşerse ve o seviyelerde kalırsa evet panik satışlar da gelir. Hacimde de düşüş yaşanır. Satışlar da yüksek şekilde gelir. Ama şimdilik on üç direncine bu kadar tutunmuş olduğu sürece kötü bir tabloda yok aslında baktığımızda. Düşük, yani dediğim gibi şurada bir düşüş trendi mevcut. Dediğim gibi hatta bu düşüş trendi buradan geliyor. Yani bakın buradan geliyor bu düşüş trendi. Hani buradan geliyor ta şu noktaya kadar, yani tamamen bir düşüş trendi var. Bizim öncelikle dediğim gibi şu trendi bir kırmamız gerekiyor. Yakın vade artık bir an önce bunu kırması gerekiyor ki artık güzel neticeler, bir yeşillenme görelim. Baktığımız zaman birçok kez aslında teyit etmişiz biz. Birçok kez teyit etmişiz. Artık üst noktaları aynı şekilde teyit etmemiz gerekiyor. En kötü bir on beş noktasına gidip gelmemiz gerekiyor. Aşağı doğru bir kırılım hani bir yere kadardır yani. Ha ben daha aşağı düşeceğini zannetmiyorum. Ama sürekli burada sıkıştığını ben söyleyebilirim. İlk hedefimizi de size söyleyeyim. Dediğim gibi hani beni bana göre ilk hedefimiz dediğim gibi şu noktalarını artık hani on üç buçuk bile az, yani on dört noktalarında artık durmamız gerekiyor. Ben hedef olarak onu görüyorum yakın bir zamanda. Dediğim gibi bu geri çekilmeler bu şekilde gelecektir. Yani biraz daha sabırlı olmamızda fayda var. Hacim olarak ben hacimi iki x bir artış da bekliyorum ki daha yüksek bir seviyelere gelebilelim. Ama dediğim gibi yani dışarıdan yatırımcıya bakıldığı zaman bir istek vermesi gerekiyor. Hani yatırımcı şunu da düşünebilir. Hani haftalardır on üç seviyesi. Aşağı gitmiyor, yukarı çıkmıyor. on üç, on üç, on üç. E bu kadar on üç seviyesinde tutunduysa Yani bu kadar on üç seviyesine tutunması, şöyle düşün. Bu kadar on üç seviyesine kalmışsa bu hiç mi aşağı gitmiyor, hiç mi yukarı çıkmıyor? Tamamen sat, alış ve satışlarda benim görüşümce sıkışmış durumda. Yani şu Wink'i, şu Win coin'i, token'ini artık ne derseniz kesinlikle alış satış coin'inden çok geleceğin dijital oyun parası olduğu algısını yaymamız gerekiyor. Yani olacak şey bu yani. Hani geleceğin coin olması gerekiyor. Yani sürekli bir alış satış arasında sıkışması yani kimseye fayda olmaz. Şu an bakın on iki seviyelerinde ama tabii ki on üç seviyelerine yakın. Yani tekrardan on üç seviyelerin üstünde kalacaktır. Ama artık bir on beşleri, bir on altıları, yani en kötü şöyle bir on sekizlere doğru bir sıçrama gerçekleşse, o noktaları denese yatırımcıya da bir istek gelecektir. Yine de olumsuz bir hava sezmenizi istemiyorum. Biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Ha şimdi şunu da diyebilirsiniz yani tabii sizin de yani tabii ki sizin yatırımcı olarak hani e, bu coin'de yatırımlarınız olarak sizin de sabrınız dayandı. Siz de güzel şeyler duymak istiyorsunuz. E, güzel şeyler duyduğunuz zaman da e, gerçekleşmiyor diyorsunuz. En güzeli bugün attığım bir videoda video vardı. Wink bir dolar olur mu? Yani artık yapabileceğimiz tek şey unutmak. Yani kapatacağız, unutacağız. Yani tabii ki bu dediğim gibi her zaman takip etmekte, araştırmakta fayda var. Ama dediğim gibi yani yakın bir zamanda da bir sıçrayışlar bekliyorum. Yani dediğim gibi hani tekrardan diyorum on bir seviyenin altına düşmez. on üçün de çok altına düşmez. Yani bundan sonra da on üç ve üzerine dediğim gibi sıçrayışlar yakışıyor. Şimdi diyeceğim yani bu kadar. Yani sonuçta dediğim gibi ben dedim yani e, artık bir on beş dirençlerine tutunması gerekiyor ki hani bir şeyler görelim sonuçta. Bu şekilde hep bir alış satış arasına sıkışmış halde dediğim gibi ne olur bilinmez. Ama şimdi yine de olumsuz bir hava sezmenizi istemiyorum. Dediğim gibi sürekli e, bir test etme noktasında, dediğim gibi stop patlatma noktasında sürekli gördüğünüz gibi bakın yine bir yükseliş geliyor. Yani bunu daha çok küçük bir balinalar yaptığını söyleyebilirim. Bu noktada dikkatli olmanızı istiyorum. Bakın çok güzel yükseliş geliyor. Çok güzel bir şekilde yeşil mum yukarı doğru harekete geçiyor. Ama tekrardan yukarı noktadan tekrardan birazdan göreceksiniz kırmızı yanacak.
Yani bu kırmızıların belli bir yerden sonra artık gelmemesi gerekiyor ki bizim hedefimiz yukarı yönler olsun. Şimdi diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Anlık beraber günlük inceleyeceğiz. Bana incelemek, e, incelememi istediğiniz coinler varsa da paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi kazançlar diliyorum. Dediğim gibi hedefimiz, amacımız, beklentimiz her zaman yeşil mum gibi olsun. Şu an gördüğümüz yeşil mum gibi olsun. İnşallah da hep o şekilde olur.